Sonra çok önemli tenimizin uyumu.
İki tane otomobil, biri açık biri değil. Başçavuşa hizmetçiler dolu mutfak dolu gider.
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere, elimi yıkar giderim.
Ben senin suç altına çoban
Birbirimize sımsıkı bağlandık.
Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Göçüp git dünyamdan, anlıyorsun değil mi?
Evet değerli izleyicilerimiz, Uşak Belediyesi Milli Eğitim Müdürlüğü'nce ortaklaşa düzenlenen Tiyatro Festivali kapsamında bugün Uşak Lisesi'nin hazırlamış olduğu oyunu izledik. Gerçekten oldukça başarılı bir oyundu. Ki salon tıklım tıklım öğrencilerle doldu ve arkamızda gördüğünüz gibi öğrencilerimizin mutluluk anı var.
Velilerle.
Dolayısıyla çok keyifli bir organizasyondu. Bu sene dördüncüsünü yapıyoruz festivali. Her gün bir oyunumuz vardı. Bugün iki oyunumuz bir arada yürütüldü. Bu akşam Uşak Lisesi var. Akşam üzeri de tekrar devam edecek. İzlemek isteyen konuklarımız, Uşaklı sanatsever konuklarımızı her akşam saat 20.30'da Atatürk Kültür Merkezi'ne bekliyoruz. Yanımızda da değerli müdürümüz var. Açıkçası çok keyifli, çok başarılı bir organizasyonda. Hem yer aldınız hem de çok keyifli bir oyun çıkarttınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi işte dediğim gibi bizim okulun kısıtlı imkanları içerisinde edebiyat öğretmenlerimizin böyle kar demeden, kış demeden 6 ay boyunca yaptıkları bir çalışma bu.
Hı hı.
Her sene bunu yapıyoruz. Okulumuzun geleneği gereği, okulun Uşak'ı temsilen Uşak Lisesi olmamız nedeniyle mutlaka yaptığımız şeylerin de kaliteli olması, yani geçiştirilecek bir olay olmamasını istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Mutlaka yaparsak tam olmalı diyoruz. Uşak'ı temsil ediyoruz diye.
Hı hı hı.
Belki bilmiyorum ama vatandaşın ve velilerimizin, öğrencilerimizin göstermiş olduğu tepkilerden olumlu bir şey olduğunu, sizin de dediğiniz gibi olumlu bir şey olduğunu kanaatine vardık.
Hı hı. Çok, çok, çok. Yani gerek kostüm gerek dekorlar gerçekten de bu anlamda işin özverisini ortaya koyuyor.
Evet. Yani arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Sizleri de bizi izleyip bizleri değerlendirdiğiniz için sizlere de tebrik ediyoruz.
Hı hı. Estağfurullah.
Takdir ediyoruz. Sağ olun. Minnetlerimizi belirtiyoruz. İnşallah her geçen sene biraz daha, geçen yılda yaptık, daha önceki yılda yaptık biz bunu.
Aslında sözünüzü keseceğim. Buradan da bir çağrı yapmak istiyorum. Uşak Belediyesi bu sene bu dördüncüsünü gerçekleştirdi. Önümüzdeki yılda beşincisi olacak.
Evet.
Açıkçası katılım okullar nezdinde çok azdı. Yani toplamda 7 okul, 4 okul, 2 amatör tiyatroya toplam 6 okul 6 tiyatro topluluğu burada sahne alıyor.
Bu sene evet.
Açıkçası Uşak'ımızdaki tüm liselerden aynı çabayı, özveriyi bekliyoruz. Çünkü festival devam etsin. Çünkü buradaki genç insanlar sadece tiyatroda sahne almıyorlar. Aynı zamanda onlar kendi kişisel yaşantılarına ciddi anlamda katkı sağlıyorlar. Onların kişisel gelişimine çok büyük katkı sağlıyor. Az önce <coughs> müdürüm de söylediği gibi değerli öğretmenlerimiz belki çocuklarından, ailelerinden arta kalan zamanda onlarla bu oyun üzerine çalışıyorlar. Hiç de kolay değil ama böyle profesyonel bir sahnede, bu kadar büyük bir alanda hem ailelerine hem de Uşak'taki izleyicilere hem de öğrenci arkadaşlarına böyle bir organizasyonu yapmanızdan dolayı ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz ilginizden dolayı.
Buradan da bütün okullara önümüzdeki yıl festivale özellikle davet ediyoruz. Diğer liselerimiz de bu festivale katılmalarını önemli rica ediyoruz.
Evet, ben de bütün arkadaşlarıma, sizler başta olmak üzere emeği geçen öğretmenlerime, öğrencilerime, teknisyenlerime ve çalışanlarımın hepsine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Çünkü bu bir alt yapısı, üst yapısı, mutfağın önü arkası var.
Evet.
Hepsinin ayrı ayrı değeri var. Biri olmadan diğeri olmuyor. Önemli olan bu sıkıntılar içerisinde böyle becerikli öğrencileri de çıkarıp böyle herkesin izleyebileceği bir şekilde.
Kesinlikle. Yani aslında bakıldığında bugün Cengiz Küçükayvaz Uşaklı, Turgay Tanülkü Uşaklı, birçok sanatçı var.
Evet. Turgay Tanülkü benim okul arkadaşım ve ilk oyununu beraber oynadık.
Ya ne kadar güzel. Neden bir Turgay Tanülkü çıkmasın, neden bir Cengiz Küçükayvaz çıkmasın?
Evet, çıkacaklar inşallah.
Yapılması gereken tek şey bu festivallerde öğrencilerimiz bu çabayı gösterecekler. Buradan doğacak aşkla da inşallah sanatsal yaşamlarına bir küçük katkı Belediye Başkanımız Ali Erdoğan'ın destekleri, değerli öğretmenlerimizin çabalarıyla inşallah olacak diyoruz.
İçim yanar, içim kanar. İsyan.